Herkese merhaba. Mars Horizon'ın demosu çıktı. Dün hatta oynamıştım. Twitter'dan paylaşmıştım birkaç tane görüntü. Demosunu komple bitirip hani devam ettim. Şimdi tekrar NASA'yı seçip oynamaya başladım. Çünkü üç tane uzay ajansı var. Birisi Rus, birisi NASA, birisi de Avrupa E S A. E S A'da oynamıştım ben. Baya beğendim. Ya şöyle, bütün bu uzay olayındaki süreçleri basit bir şekilde herkesin anlayabileceği dilde o süreci tam anlamıyla yani güzel bir simülasyonda yapmışlar. Auroch Digital geliştirmiş bunu, işte Irregular Corporation'da yayınlıyor. Zaten bu adamlar güzel oyunlar, yani böyle bir sürü oyun var ellerinde. Ee, güzel bir şey çıkartıyorlar. iki bin yirmi yılında çıkması bekleniyor. Yani şu an Steam Game Festival var. Bu işte on altı yirmi iki Haziran tarihler arasında böyle bazı oyunların demoları çıkıyor. Zaten çıkacak da hani vardı bazılarında ama çıkıyor işte böyle bir festival havasında böyle indie oyunlar, o tarz e, ufak bütçeli küçük oyunların e, çeşitli indirimli ve işte şeyleri oluyor. E, kampanyaları oluyor. Oynayalım, e, direkt geçelim. Burada indirebilirsiniz. E, Türkçe desteği yok. Güzel bir oyun olmuş gerçekten. Şimdi videosunu da çekmek istedim. Hoş bir oyun olmuş. Yani Kerbal Space Program kadar ayrıntılı değil elbette. Ama burada amaç hani yediden yetmiş herkese uzayı sevdirmek, bu bütün süreçleri aktarmak. O yüzden e, faydalı olmuş. Biraz hızlı gelse de oyun. Bakalım tam sürümde neler olacak. Çünkü bir yerden sonra bitiyor oyun. Uzaya insan fırlatacaktım. Dün pilotları da aldım artık, hani roketi de hazırladık ama <laughs> demo bitti. Devam edemiyorum mesela. Şimdi yeni oyun diyeyim. Evet, şimdi üç tane var dedik. Hepsinin bonusları var. Mesela payload güvenilirliği daha e, yüksek, yüzde beş fazlaymış. İşte diplomatik ilişkilerle ilgili oradan yüzde elli bilim e, bonusu geliyormuş. Böyle bir sürü olay var. Rusya'nın da mesela bak astronot çağırma fiyatları ve işletme hani bakım şeyleri yüzde elli daha az. E, bir görev başarısız olursa destekçileri kaybetmiyorsunuz. Rusya sonuçta. Ondan sonra NASA mesela. NASA'da işte daha fazla kontraktör var. Tüm araçlarda mesela artı bir seviye oluyormuş. Yani böyle bir sürü destekçi kaybetme durumu var başarısız olursa falan. Böyle bütün olayı gerçekten nasıl oluyor şu an, işte SpaceX falan var ya da diğer firmalar ya da NASA ekseninde işte her tarafta olan bütün firmalar. Ee, güzel aktarmışlar. NASA'dan başladım, E S A oynadım çünkü ben. Tamam. Evet, dünya burada. Sağda paramız, bilim puanlarımız, yani research için gereken puanlar. Tier bir falan diyor ve destekçiler beş. Research burada e, görevler var. Görevleri araştırıyorsunuz. İşte aşama aşama isteniyor zaten bu sizden. Ee, böyle sonuna kadar gidebiliyorsunuz. Binalar. Bunları yine zamanla yükselteceğiz. Roketler. Şimdi mesela ben önce Jüpiter yapmıştım sanırım. Aynen.
Launch mesela yüzde yetmiş beş. Şimdi bazılı payload olanlar şey, yani yük de taşıyabiliyorsunuz. Uzaya bir şeyler taşıyabiliyorsunuz ya da hayvan, çeşitli görevler falan var. Uydu taşıyorsunuz mesela. O yüzden önemli. Neyse bunu bir keşfedelim. Binaları daha sonra böyle genişletiyorsunuz. Onları da göstereyim hemen şurada. Base bak, genişletebiliyorsunuz base'i. Burayı silebilirsiniz. Tabi para istiyor bayağı. Yeni binaları keşfettikçe buradan tekrar kurabiliyorsunuz. Hawaii, ya Kennedy Space Center falan demiş de hani Hawaii adalarında bu fırlatma olur ya. O yüzden tabi böyle çok basit yüzeysel anlatıyor oyunda, gösteriyor ama öyle değil tabi. Diplomaside yine ilişkilerimizi gösteriyor diğer uzay ajanslarıyla, çünkü arada böyle bir şeyler çıkıyor, gazetede haberler falan çıkıyor ya da işte bir şey başarısız olursa işte ya da karşı şeye, yani uzay yarışına da girmek istiyorsun, sonra ona girersen e, doğal olarak destekçilerin artıyor, paralar geliyor falan. O tarz olaylar da var. İşte böyle kendi kendini gösteriyor. Yani Türkçe olursa güzel olur. Niye? Yani dedik yani yediden yetmiş herkes oynamalı bir oyunu sevdirmek için. Şu an Ocak bin dokuz yüz elli yedi. Yani olursa iyi olur. Earth hemen test launch. Böyle bir sürü görev var. Bunları yapacaksınız sırasıyla. İstekler var. Zamanla geliyor böyle şey, çeşitli uydular göndermeniz için test roketleri ve işte ondan sonra yine deneyim kazanmak için roket göndermeniz gerekiyor. O olayı da güzel anlatmış. Yani başarısız olsanız da ya da her roketi gönderirken farklı training kısımları falan var. Ya bilim puanı kazanırsın ya da işte fırlatmada e, daha iyi e, deneyim kazanırsın. Bakımda vesaire. O gibi durumlar var. Şimdi test launch ödüller on destekçi, yirmi beş research puanı, bir ay sürecek. Bir aşamalı. E, böyle planlayalım. Roketi seçeceğiz. Bu Celestial ilk e, rastgele isimler olabilir. Şu an siz inşa etmiyorsunuz ama booster'ını ve işte üst kısmını siz inşa edebiliyorsunuz zamanla. Etkileri falan var bazı roketlerin. Daha ayrıntılı roket inşası olabilir. Olacak zaten, hani görüntülerde de var. Ama hani Kerbal Space kadar beklemeyin ya da başka oyunlarda böyle şeyler var aslında. seksen K'ya bunu inşa edeceğiz. yüzde kırk launch e, varmış. Bu sıfır kilo şu an bir şey istemiyor bu zaten. Hani yük. Evet, böyle onaylıyor falan, güzel oluyor. Şimdi sonraki aya geçelim ya da next event dersiniz. Böyle bir hemen roketi size gösteriyor. Ufaktan başlıyoruz. yüzde beş artmış mesela. Training e, kısmını şey yap diyor da şu an bunu mesela yapamıyoruz çünkü daha fazla bina inşa etmemiz gerekiyor. Aynı anda mesela birkaç tane daha görev yapabiliyorsunuz. Daha büyük fırlatma rampaları, e, test rampaları yapabiliyorsunuz. Launch date yapalım. Launch date böyle değişiyor. Yağmur da yağabiliyor. Gece gündüz döngüsü olabiliyor. Bunun hava durumunun etkisini, her şeyin böyle etkisini görebiliyorsunuz oyunda. Mesela Mart'ta yaparsak sıkıntı. Ceza da verecek. Ama bak mesela Nisan'da yapabiliriz. Tamam. Onaylayalım görevi.
Evet, Jüpiter'i araştırdık. Ay açıldı mesela şurada. Burada da görevler var. Burada çıkabiliyorsunuz. Ben çıkmadım ama diğer oyunda, oturumda. Şu an görevim devam ediyor. Edit plan diyebilirim. İstekler şu an yok. Yine bir sort set short. Ha, evet. Ee, şimdi research, bir tane e, bu research lab'i araştıralım. Evet, şimdi roketi fırlatacağız. Nisan bin dokuz yüz elli yedi. Uzay yarışındayız. Low poly grafikler kullanılmış yani. Sabah vakti. Roketler tabii büyüyor gittikçe, hani o olay var. Güzel oluyor. Yani uzaya giden e, <laughs> dikine böyle kalkan her şey insanları e, etkiliyor. Yani sistem damage var, ne, po, negatif yüzde kırk bir şansı, yüzde on dört mesela uçuş motoru şansı varmış. Hatası varmış. Secure launch şu an bir şey etkilemiyor. yüzde otuz dört şanslı. Smooth takeoff pozitif, yüzde elli mission reward verecek. Tamam, hani genel olarak havadan etkilenmiyoruz. Hava daha iyi olursa gündüz vakti falan on iki on beş artı oluyor ya da işte yağmurlu olsa az oluyor ama yağmurda kaldırabiliyorsun tabii, fırlatabiliyorsun. Tabii o launch iyi olması gerekiyor. Tekrar plan, planlayabilirsiniz eğer hava çok kötüyse.
Five, four, three, two, one. We have liftoff.
Şimdi deneyim arttı. Her defasında bunu tekrarlarsak e, farklı şekilde deneyim kazanıyoruz. Tecrübe kazanıyoruz ve roketleri daha iyi fırlatabiliyoruz. Yani yüzde elli beş oldu, level iki oldu. Böyle test launch ilk şeyi geçtik şu an. Destekçi kazandık. on beş destekçimiz oldu. Şimdi hemen tekrar geliyoruz. Bunu araştırıyoruz. Şu an görevi de araştıracağız yine. Şimdi uydular, hani mesela iletişim uyduları gönderebiliyorsunuz. Baya baya uydu uzaya çıktıktan sonra açılıyor falan böyle. Onu bir şey yapmanız gerekiyor bağlantıyı sağlamak için. Evet, şimdi şeyi yaptık mesela, base'i araştırmayı da yaptık. Tabii farklı bir yol izleyebilirsiniz. Roket test ya da işte mesela bunları inşa edebiliriz ya da mesela bak şimdi tekrar seksen diyor bak. Mesela yine caster şey yapalım. Ben son delta'yı yapmıştım aynen.
Tabii farklı şeyler de yapmanız lazım. Roketler arasında farklar var çünkü payload da dahil olmak üzere. Bazı görevlerde farklı roket kullanmanız gerekiyor. E, haliyle öyle kullanınca hani başka bir şey kullanırsanız daha fazla para istiyor sizden. Maliyetler artıyor ve ayrıca işte bazılarında hani e, o tarz görevlerde e, farklı özellikleri ön plana çıkıyor. Yani bu fark da var. Orada güzel bir simülasyon yapmışlar. Şimdi hemen bir base'e girelim. E, şimdi building diyoruz. Burada research lab'i kuruyoruz yüz K'ya. Her ay beş K işletim maliyeti var. üç ayda inşa edilecek. Z X'e döndürebiliyorum. Hatta mesela fırlatırken bile burada arkada geliştirdiğini görüyorsunuz. Yani bunu da mesela altı yüz K istiyor. Yuh. Bu elli K. Aynen bunu yapalım. Sonraki bina için. Hemen burada test launch demiş. Bak yeni bir yüksek e, irtifalı fotoğrafi demiş. otuz beş metre kamera e, göndereceğiz. Bence bunu planlayabiliriz. Kendi yeni roketimizle. Evet. Malamute yetmiş dört dokuz K. Şimdi tamam. yüzde altmışa kadar yükseldi aracı güvenilirliği. Şimdi yüksek e, şey bir bunu bir fırlatalım. Hmm, böyle. Neyse bunu yapalım. yüzde altmış onaylayalım. Araştırma seçelim. Ha, bir ondan bir bundan işte yapacağız bir şekilde. Mesela görevlerde bunu yapalım mı? Yapalım. Mesela bir anda basit e, roketlerle bazı görev yaparsanız hani sıkıntı olur. Evet, Temmuz bin dokuz yüz elli yedi şimdi. Bir kamera göndereceğiz yukarı. Görüntü alsın diye. Böyle başarılı olduğuna bağlı şeyler herkes alkışlıyor filan. Bayağı hani e, ayağa kalkıyorlar bazıları, bazı bir aşamasının başarısız olsun mesela uyduyla bağlantıda ayağa kalkmıyor filan. Evet, yağmur var. Şimdi bu havada nasıl olacak? yüzde on bir eksi olarak. De yapalım mı? Hadi yapalım. Hadi yapalım. Ee, gidecek ya. İnanıyorum. Kötü bir şey e, almadık, roket yapmadık ya. NASA sonuçta filan.
Evet bak yüzde on beş arttı. yüzde yetmişe çıktı. Bak Payload Explorer bak görüyorsunuz. Crew kapasite şu an şey e, sıfır ama bir e, şeklinde artıyor bazı roketleri yaparsak. Farklı şeyler alabiliyorsunuz, çağırabiliyorsunuz. Hemen bunu spacecraft montaj tesisini kuralım. Mesela Mission Control. Bir tane daha slot ekliyor görevler için. Rocket test pad var. Araçlarda Delta'yı yapabiliriz şu an. üç yüz yirmi iki K'ya inşa edilecek. Paramız az tabi ama. Bu mesela upper işte yani bak şimdi bir de oradan yapalım. Bu şekilde daha hızlı gidebiliriz. Yeni bina. Spacecraft yüz K. Ee, hemen. Star otuz yediyi yine keşfedeceğim. Base'de hemen bir binayı da kuralım artık. Payload Explorer, onu da keşfedelim. dört enerji çünkü uyduyu gönderince yine enerji gerekiyor yukarıda. Evet, Guidance System. Şimdi e, bunu yapabiliriz. Planlayabiliriz bunu. Tekrar yetmiş dokuz K. Şu training kısmı açıldı. Görüyorsunuz. Yani buradan yirmi beş base science kazanabiliriz. Artı beş era için işte training bonus. Art, yüzde yirmi beş de artı olarak max training bonus varmış. Tamam. Launch date belirleyelim. Evet, February'de olabilir. yüzde on daha artıyor mesela burada Şubat yaparsak. Yapmayalım öyle bir şey. Şimdi bütçe var. Ee, eğer hani iyi yaparsanız, bazı şey yaparsanız düzgün şekilde seviyeniz artıyor. O da ne oluyor? Bilimle ilgili bir durum var aslında orada biraz da araştırdıkça. Her ay size devlet tarafından gelen işte para artmış oluyor. yüz beş, yüz elli öyle devam edecek bu. Arada bazı şeyler var mesela işte sana diyor ki görüntü uydusu falan şey yap diyor. İletişim uydusu falan e, gönder diyor. yedi yüz elli K vereyim başta, sonra bir daha veriyor falan. Evet, launch mission diyelim.
Yine yağmur var ama bence hani bir sıkıntı olmaz. Devam edelim.
Five, four, three, two, one. We have liftoff.
Evet, yüzde on beş daha arttı. Destekçimiz de şu an kırk mesela. Tarihteyiz. Şimdi yine görev var. Ee, evet bak o uyduyu şu an gönderebiliriz. Yapalım mı? Yapalım. Şimdi plan mission diyelim. Bir dakika. Ee, search, search diyelim. Evet, uyduyu görüyorsunuz şu an. Bu Explorer. Bunlar bak, power yükseltilmiş var. Maliyet artıyor tabi. elli K'lık var ama mesela payload güvenilir. Yani bu yüzde kırk altı şu an sıkıntı olabilir. Standart bu zaten. Ya daha maliyetli yapalım. Ben hep böyle oynadım. Ya kolay oyun. Bir de hızlı gidiyor farkındaysanız. Tak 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 yapıyorsunuz hemen. Ha belki ileride bu değişir tabii tam sürümde. iki aya bu tamamlanacak. Delta Research yapıldı. Şimdi bunu yaptık. Aracı yine tasarlayacağız. Bakın yüzde artı olarak launch e, güvenilirliği var. Fırlatmada bir sıkıntı yok ama yüzde eksi on olarak da düşüyor mesela payload'da. Şimdi upper stage mesela bak böyle şeyler var. Bunları keşfettik biz. Bunları keşfetmem gerekiyor hala. Bunu seçeceğim için sıkıntı olmayacak. Booster'ı da Delta e, seçeceğiz. Caster mıydı bu? Aynen Caster'dı. Bak farkındaysanız görüyorsun bak değişiyor olay. Daha fazla şey istiyor. Tabi burada en az on beş kilo istiyor da. Ama pahalı yapalım. Appens'mış. Simülasyon Türk yazalım adını büyük uyduya. Bu tasarımı kaydedebiliriz. Param yok. Bekleyeceğiz. Bu kayıt edecek orada. Roket e, şeyi yapıldı. Yine e, Mesela Lunar Orbit var. Hayvanlar uzayda falan var. Mesela bunlar yine bilim ödülleri artıyor farkındaysanız. Destekçiler aynı şekilde bak. Ay'a gidelim mesela. Ay'a gidelim ya. Ay'a gidildi mi gidilmedi mi olayı. Hemen roketimi de e, inşa edilecek parayı buldum. Edilsin. on sekiz K kaldı. Buluruz. Mecbur vermek zorundalar. Ne olursa olsun. Değil mi? Bir base'e bakayım. Ne kadar istiyor bu? yüz K istiyor. Bulacağız o parayı da. Tamam, bulduk. Yine bakın atmosferik sampling var. Burada e, solar radyasyon falan diyor etkilerini. Ya tamam, bunu da mesela yapabiliriz de şu an görevim olduğu için yapamıyorum. yüzde doksan beş. Bakın şimdi payload var. Bunu ya bunu geliştirmemiz lazım. Şu an launch'ta bir sıkıntımız yok. Şey istemiyorum, science falan. Ee, bunu yapmak istiyorum. Bunun gelişmesi lazım. Diğer e, fırlatma için mesela Rusya'nın varmış. Aralıkta. Biz Kasım'da olmaz. Ocak yapacağız. Aynen, umarım hava iyi olur. Evet bak farkındaysanız bir tane uydu gitti. Earth. Yine hemen bunu da bütçemiz artıyor. yüz beş K verecek her ay devlet bize. Rusya'yı gördünüz orada. Evet, Ocak bin dokuz yüz elli dokuz fırlatabiliriz. Çok iyi. Bayağı iyi. Hava da güzel. Mükemmel. Her şey mükemmel şu an. Hiçbir sıkıntı olmayacak.
Five, four, three, two, one. We have liftoff.
Tabii yani böyle kolay değil işte. Her şey. Yani burada mühendisler nelerle uğraşıyorlar bunları fırlatabilmek için. İşte diyorum ya, çok yüzeysel gidiyor. Evet bak şimdi uyduyu böyle gönderiyor. Şimdi daha değişik uydular var tabii. Bu böyle bir uydu. Ben bunu ilk kez yapıyorum. NASA'da böyleymiş. E S A'da farklıydı ya. Aynı şeyi yapmışım aslında ama. Şimdi bunlardan toplayacağız. Nasıl yapacağız?
Şimdi mesela bak, enerjim altı. O yüzden şeyi seçtim ki uzay, uzayda zorlanmayalım. Ground Control Connection. Bunu seçiyorum. Visual Data Collection var. Bunu seçiyorum. Bunları şimdi yapacağız. Bazen olmuyor, sonra sinyaller kesiliyor falan, öyle şeyler oluyor bak. Düşünün. Ekran sanıyor falan böyle. İki tane aldık oradan. Zaten iki tane istiyor. Bir de bunu yapsın. Bu kolay oldu ya. Ha, bir tane daha yapacağız şimdi. Bir dakika bak şimdi. Ee, iki tane istiyor. Hmm. Hmm, olmadı. Bunu yani kurtarabilirim. Nasıl? Üç tane enerjim var. Bir tanesini harcarsam e, alırız. Ve <laughs> görev tamamlandı. Ayağa falan kalkıyorlar. Bayağı ilerliyoruz. Rusya burada ya. Şimdi evet, yarışa katılıyoruz ya. Uzay yarış, yarışına baya baya girdik yani. on destekçi kazandık. Mission Control e, tamamlanmış. Hayvan göndereceğiz bir de. İsterseniz Payload Pioneer. Mission Control'ü iki yüz elli K'ya kurmam lazım. Hemen şuraya kurdum. Ayrıca bunu kaldırayım. Radyasyon Belts keşfedilmiş. yirmi birim e, puanı kazanılmış. Araştırma laboratuvarı tam, tamamlandı. Onu hemen inşa edeceğim şuraya. Ek olarak iki yüz K'ya. Orbital Radio. Şimdi bunu yapmamız gerekiyor. Görevi planlıyoruz. Bakın şimdi şöyle e, yine böyle oldu bizimki ya, ilginç. Yine pahalı olanı yapacağız. Bir inşa etsin şunu. iki aya tamamlanacak. Şimdi zaten diğerini fırlatacağız. Ağustos bin dokuz yüz elli dokuz. Kerbal Space Program iki çıktığında oynamak isterim. O çıkana kadar bu çıkar mı? Çıkacak. O zaten iki bin yirmi falan ertelendi. Başka benzer Simple Planes falan vardı. Onu da aslında yapabiliriz ama her zaman olmuyor. Evet. Yine yağmur var. Yine fırlatacağız. Acımayacağız. Terminator.
Five, four, three, two, one. We have liftoff.
Ya Türkiye mod seçeneği yok ama sanırım da şey yani öyle farklı ülkelerin uzay ajansları da gelse güzel olabilir ya da sonuçta artık özel firmalar da var. Belki daha iyi planları vardır ki Irregular Corporation da şey yani böyle iyi bir firma. P C Building Simulator onların, Good Company onların. Balsa Model Flight Simulator da mesela çıkacak. Woodwork Simulator var. Ee, Destic Bush Flight Simulator da onların aslında. Şey vardı, Sailway iki falan çıkarmışlardı. Yani güzel oyunlar çıkartıyorlar. Güzel oyunlar alıyorlar. Hatta Medieval diye bir oyun da geliyor. Going Medieval mi neydi adı? Bu oyunda umut var. Yani bu oyun oynanır. Ee, basit olsa da bazı şeyler. Solar Wind Monitoring, onu da yapabiliriz. Evet. Yine parayı e, gömüyoruz. Ya spekülasyon var şimdi burada U F O ile ilgili. Yani e, dahil olabiliriz ya. Destek kazanmak için mevzuya. Evet. Aracı tasarlayalım şimdi. E, bir etkisi yok şu an. Ee, upper stage hala bir tane var. Mesela on beş kilo. İşte launch şeyi sıkıntı. Ya isterseniz bunu seçelim. Booster'ı seçelim. Ama yükseliyor işte bak farkındaysanız. Daha da az, aza mal edelim. Şimdi mesela bazıları e, iyidir. Kurtarır. Booster'lar hani ucuz olanları da yapmak lazım aslında. Birbirini dengeliyor biraz da. Hep pahalı pahalı nereye? Newton'muş bunun adı. altı yüz kiloluk şey var mesela bak bunu yapıyorum. Şimdi Rusya e, bir aya gitmiş. Ama şöyle bir şey var. Yani bunu praise yaparsak e, destekçi kaybediyoruz. Haberiniz olsun. Şimdi diplomasi kaybettik Rusya'yla. on destekçi kazandık. Yani işte milliyetçilik falan oynayacaksınız bu şekilde. Klasik olaylar. Aslında olan hepsinden bazı, bağımsız zaten. Alakası yok. Adamlar. E S A uza-, E S A Ay'a gitti ya. Ben benim zamanında gidememiştim. E S A'ya şey yapıyordu herkes. Oo, bayağı para alacağız. Lunar Orbit. Şu an bunu yapabiliriz. Ay'a çıkabiliriz ama dur bakın kalsın. Evet, hazırız. Fırlatabiliriz. Bununla bu ilk videoyu noktalayalım. Mars Horizon iki bin yirmi yılında çıkacak. Yani bu yıl sonuna doğru çıkar. Hatta çoğu şey hazır galiba. Yaz sonuna doğru çıkabilir mi göreceğiz. Nisan bin dokuz yüz altmıştayız.
Terrible condition. Oo. Göndereceğim ya. Ne olursa olsun göndereceğim.
Five, three, two, one.
İsterse patlasın.
We have liftoff.
Üstündeki şeyi gönderiyoruz bu arada. Yani onu oraya çıkartacağız. Bu. Ay'a giden roketleri de yapmamız lazım. Menzili ona göre de ayarlamamız gerekiyor. Kurtardık. İşi, mevzuyu kurtardık. Abi yaptık bu işi, çözdük artık. Evet, bir tane e, A S R nokta com, tamam, iletişim için ya. Şu an hani sallamayayım diye, doğru şeyi bulayım diye. E, böyle bir tane de hmm, pek başarılı olamadık ve uydu gidiyor mu? Kopardık bağlantıyı. Oo, bunu ilk defa denedim. Yani bakalım ne olacak diye. Böyle şeyler de varmış, güzelmiş. Çöplüğe gidiyor şu an, uzay çöplüğüne. Bir sürü uydu var zaten, binlerce. Evet, güzel. Görev. Oo, beş destekçi kaybettik ya. Olabilir böyle şeyler. Böyle şeyler olabilir. Görüşürüz bir sonraki videoda. Video açıklamasında Mars Horizon'ın Steam demosu var. Oradan ulaşabilirsiniz. İndirip oynayabilirsiniz. Bence oynayın. Güzel bir oyun olmuş. Belki biraz uzun bir video olmuş ya da ben öyle oynadım. Gerçi tek başıma oynarken daha az oynuyorum ama konuşmaya gelince iş değişiyor biliyorsunuz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.